Alo.
Efendim?
Ajdar Bey'le görüşecektim.
Evet benim.
Ajdar Bey, ben Bülent Ersoy hanımefendinin yardımcısıyım.
Tamam.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bülent Bey, Bülent Hanım'ın da elinden öpüyorum.
Ee, Bülent Hanım sizin son günlerdeki çıkışınıza hayran.
Evet.
Ee, sizinle bir telefon görüşmesi yapmak ister, müsait misiniz?
Tabii ki müsaitim. Buyurun.
Ee, Bülent Hanım'a veriyorum size.
Okey, tamam. Teşekkür ediyorum.
Alo.
Alo Bülent abla.
Ajdar Beyefendi.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Elinizden öpüyorum.
E, ben şeyi rica edeceğim. Ben musikide prova halindeyim.
Evet.
Sizden nane şekerini alabilir miyiz acaba?
Ee, şimdi şöyle diyeceğim. Ee, normalde inanın telefonda söylemiyorum. Ama sizin hat- hatırınıza e, ben bunu şimdi söyleyeceğim size.
Evet. Buyurun efendim.
Nane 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 nan na nan nane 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 nan na nan nane nane şekeri bu ne bahane şahaneyim şahane bundan sana ne nane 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 nan na nan nane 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 nan na nan nane.
Fevkalade, fevkalade. Fevkalade. Evet.
Efendim yeterli mi?
Fevkalade güzel bir sesiniz var. Eğitimini aldınız mı efendim?
Hayır efendim, ailem bırakmıyordu. Şu an kendi isteğimle ve e, zorumla inanın bu işe giriştim e, ve bu şekilde böyle bir şey oldu.
Evet, evet. Efendim ben Mustafa...
Sayenizde Bülent Hanım ben bir şey sormak istiyorum. Sayenizde ben e, sizlerin çalıştığı kişiler kimse onlardan ders almak istiyorum.
Evet.
Bunu da şey yapayım ve telefonunuzu rica edeceğim sizden eğer varsa.
Tabii ben ben Mustafa Bey de yanımda, Mustafa Topaloğlu.
Evet.
Kendisiyle biz bir düet yapacağız inşallah.
Evet. Çok teşekkür ederim. Onunla da konuşmak isterdim şu an.
Bir saniye, bir saniye.
Alo.
Alo.
Ajdar nasılsın gözüm?
Çok teşekkür ederim abi. Nasılsın? İyi misin? Elinden öpüyorum.
Ya kardeşim yıktın ortalığı, yaktın ya nane nane.
Abi ne yapayım işte içimdeki Allah ilahi kudret biliyorsun. Sende de öyle bir his var, ben anlıyorum. Aynı hissi paylaşıyorum sizle.
Ya kardeşim uzayda bile nane nane, ee, anneanne babaanne hepsi dinliyor seni ya.
Abi ne yapayım işte çok teşekkür ederim oradan selam getirdiğin için diyorum.
Ya seni de götüreceğim yukarıya, gel beraber çıkalım gerekirse.
Okey, hazırım ben. Abi o zaman bunu bu durumu telefonla değil de senle karşılıklı oturup konuşalım mı? Bir kardeş kardeşe şöyle bir birbirimizi görelim önce.
Ya seni seviyoruz kardeşim, nane şekeri. Ajdar ee, bir şey söylemek istiyoruz sana.
Tamam söyle, söyleyin abi.
Daha evvel hiç telefon şakasına yakalandın mı?
Daha önce mi?
Evet.
Hiç yakalanmadım.
Biz sana şu anda bir telefon şakası yap.